on bir araştırma şirketinin Mart ayında yaptığı seçim anketlerinin sonucuna göre hangi parti ne kadar oy almakta? Metropol, M A K, Yöneylem, O R C, Artı bir, Genar, A R G, Aksoy, P R, A L F, Saros ve Türkiye raporu Mart ayına ilişkin seçim anketini aboneleriyle paylaştı. Metropol'ün abonelerine gönderdiği Mart ayı anketine göre Cumhur İttifakı yüzde kırk iki nokta bir, Millet İttifakı ise yüzde otuz yedi nokta altı oy aldı. Anket çalışması on bir on dört Mart tarihleri arasında gerçekleştirildi. Partiler bazında anketlerin büyük çoğunluğunda A K P ilk sırada, C H P ise ikinci sırada görünüyor. Cumhur ve Millet İttifaklarına bakıldığında ise anketlerin genelinde durum iktidarın geriye düştüğünü gösteriyor. H D P, M H P ve İYİ Parti'nin oy oranları ise anket firmasına göre değişiyor. Yöneylem'in on sekiz yirmi Mart'ta yaptığı ve kararsızların dağıtılmadığı son anket sonucuna göre A K P yüzde otuz nokta iki oy alıyor. C H P'nin oy oranı yirmi dört nokta iki, H D P'nin yüzde sekiz nokta dört ve İYİ Parti'nin yüzde sekiz, M H P ise beş nokta dokuzda kalıyor. Ankete göre Muharrem İnce liderliğindeki Memleket Partisi yüzde üç nokta bir oy alıyor. Türkiye İşçi Partisi'nin oyu ise yüzde iki nokta sekiz, Yeniden Refah Partisi de yüzde bir nokta dört. Millet İttifakı'ndaki diğer partilerden yüzde sıfır nokta beşi geçen yok. M A K'ın sekiz on beş Mart tarihlerindeki araştırmasına göre ise kararsızlar dağıtıldıktan sonra A K P'nin oyu yüzde otuz dört nokta iki, ana muhalefet partisi C H P ise yüzde yirmi altıda kalıyor. İYİ Parti ise yüzde on üç nokta altıya kadar çıkmış durumda. H D P yüzde dokuz nokta üç, M H P ise yüzde altı nokta üç oy alıyor. M A K'ın son seçim anketine göre Deva Partisi yüzde iki nokta bir, Memleket Partisi yüzde bir oy alıyor. Gelecek Partisi ile Zafer Partisi'nin oy oranları yüzde bir. Yeniden Refah Partisi ise yüzde bir nokta dört alıyor. M A K'ın anketinde Hüdapar ise yüzde sıfır nokta sekiz oy aldı. Türkiye raporunun on beş Mart'ta aboneleriyle paylaştığı anket sonuçlarına göre kararsızlıklar dağıtıldıktan sonra A K P'nin oyu yüzde otuz beş nokta dört, C H P'nin oyu yüzde yirmi yedi nokta dört, İYİ Parti'nin on nokta üç, H D P'nin ise on nokta bir, Memleket Partisi'nin oyu ise yüzde beş nokta altı oldu. A R G araştırmanın on dört Mart'ta açıkladığı sonuçlara göre A K P'nin oyu yüzde otuz bir nokta dört, C H P ise yüzde yirmi yedi nokta altı. Üçüncü sırada yüzde on iki nokta dokuz ile İYİ Parti var. H D P yüzde on iki nokta bir, M H P ise yüzde altı nokta altı oy alıyor. Bunlardan başka yüzde ikiyi aşan parti görünmüyor. Diğer partilerin oyları şöyle: Deva yüzde bir nokta altı, Saadet yüzde bir nokta üç, Memleket Partisi yüzde bir nokta üç, Zafer Partisi yüzde bir nokta bir ve Gelecek yüzde sıfır nokta dokuz. Aksoy'un sekiz Mart'ta yaptığı ankette en fazla oyu alan parti yüzde otuz bir ile A K P oldu. C H P'nin oyu ise yüzde yirmi sekiz nokta dört çıktı.
İYİ Parti yüzde on iki oy alırken H D P'nin oy oranı ise yüzde on nokta üç oldu. Aksoy'un son anketine göre M H P'nin oyu yüzde yedi nokta iki. Deva ile Saadet Partisi'nin oyları yüzde bir nokta dört olarak ölçülürken Gelecek Partisi yüzde sıfır nokta dokuzda kaldı. P R'ın on Mart'ta açıkladığı son ankette ise C H P en çok oyu alan parti oldu. C H P yüzde otuz iki nokta üç oy alırken A K P yüzde otuz nokta sekizde kaldı. Diğer partilerin oy oranları ise şöyle: H D P yüzde on bir nokta altı, İYİ Parti yüzde sekiz nokta üç, M H P yüzde yedi nokta bir, Gelecek Partisi yüzde üç nokta yedi, Deva yüzde iki nokta bir ve B T P yüzde bir nokta sekiz. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımızı izlediğiniz videonun sağ alt kısmındaki abone ol butonuna basarak takip edebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım.